Sorularla Risale sitemize gelen bir soru şöyle. Risale-i Nur'da sentaks, söz dizimi bozukluğu olduğu ve bu nedenle anlaşılmadığı iddia edilmektedir. Ne dersiniz?
Evet. Şimdi tabii Risalelerin kendisine has bir cümle kurma yapısı var yani. Bu tabii her bir müellifin, her bir yazarın kendisine ait bir yazı şekli olduğu gibi. Bunlar tabii hürmet etmek lazım. Ama şu anda dünya üzerinde milyonlarca insanın bu risaleleri okuması gösteriyor ki, değil mi? Demek ki bunlardan lezzet alan bir kitle var. Buna böyle bakmak icap ediyor. Bazı cümleler çok uzundur. Doğru. Ama o cümlelerin uzun olması muhatabı yormak için değil, mananın çok derin, çok yüksek, çok kapasiteli ve kaliteli olmasından geliyor. Dolayısıyla üstadımızın da bu manada yani o cümle yapısı e, özelliğinden e, bu gibi uzun cümleleri de kurduğunda anlayabiliyoruz. E, ancak Risale'nin anlaşılmaması bu söz dizimi dediğimiz sentakstan dolayı değil, Osmanlıca kelimelerin çokluğundan e, kaynaklanmakta, ayrıca manaların derinliğinden meydana geldiğini de anlayabiliyoruz. Yani mana derindir ama muhatap neye alışmış? Biz mesela roman okuruz, gazete okuruz. Biz işte televizyonlarda yetişmişiz. Yani e, maalesef bilgileri oradan alıyoruz. Ondan sonra basit basit şeylerden bu manada biz besleniyoruz. Dolayısıyla Risale-i Nur'un bahsettiği yüksek meselelerle halk olarak, toplum olarak muhatap olmadığımız, ailemizde böyle bir şey olmadığından dolayı o yüksek manaları ya da ecdadımızın konuştuğu Osmanlıcayı bu manada kullandığından dolayı biz bunları anlamıyoruz gibi zannedebiliyoruz.
Evet.
Yani anlaşmamasının bir sebebi de bu.
Vericide sorun yok ama alıcı da sinyal alma sorunu var.
E tabi. E tabi şimdi mesela bakıyorsun ki adeta yani adeta bir ortaokul talebesine ya da bir ilkokul talebesine bir doktora dersi vermek gibi.
Evet. Hmm.
Biz ne diyoruz? Diyoruz ki evet sen biraz bir muhatap olsan, ciddiyetle, samimiyetle için içerisine girsen, yani sen bir ortaokul çocuğu olmakla beraber belki bir doktora talebesinin aldığı dersi anlamayabilirsin ama onun aldığı matematikle sen aldığın matematik yine aynı matematik. Ama sen kendi çapına göre alırsın, o da kendi çapına alır. Ama anlarsın ne?
Evet.
Matematiktir ikisi de. İkisi de edebiyat okuyor. Ama birisi doktora seviyesinde, birisi de ortaokul seviyesinde. İkisi de edebiyattan bir şey alır ama bu kendi kabına göre, o da kendi kabına göre mesela.
Kelimeler bilinmedikten sonra, Osmanlıca kelimeler bilinmedikten sonra cümleleri, cümleleri anlamak kolay değildir. Demek ki yani sen biraz daha inkişaf etmek, biraz daha bundan almak istiyorsan ne yapacaksın? Ciddi manada kelimelerin içerisine, değil mi?
Evet.
Ondan sonra kavramların içerisine, ondan sonra o ifadelerin derinliği içerisine gireceksin ki mana itibariyle de sen o okunan, ondan sonra verilmek istenen mesajlardan, manalardan güzel bir şekilde bir şeyler alabilesin. Kaldı ki anlaşılmayan bir eserin etrafında milyonlarca insanın toplanmasını izah etmek mümkün değil.
Ümmetim dalalet üzerine ittifak etmez.
Yani o da var mana itibariyle.
Hadis-i şerif. Evet.
Bir de yani ben şahsen anlamadığım bir kitabı niye okuyayım yani? Ha bir defa okudum, pişman da olurum ya okudum ama hiçbir şey anlamadım yani. Bırakırım. Niye ikinci, niye üçüncü, niye dördüncü, niye beşinci? Bu risaleleri belki yirmi, otuz, kırk defa devreden insanlar var.
Evet.
Değil mi? Mesela akademik çalışma yaptık arkadaşlarımızla, e, hocalarımızla biliyoruz. Yani kendi yazdığı doktora tezini ya ben her okuyuşta güzel manalar anlıyorum deyip de kaç defa okuyan profesör var, doçent var mesela. Bu bir vaka yani. Yazdığı makaleyi kerratla okuyan ya da talebelerine hep okuyun, ondan sonra okudukça sizin biliminiz, ilminiz artar diye bu manada diyen kaç tane profesör var, akademik çalışma yapan otoriteler var? O da tartışılır. Demek ki anlaşılıyor. Yani milyonlarca insan okuyorsa hem de yüzlerce demek anlaşılıyor. Bırakın bir iki kere okunmasını, elli altmış kez risaleleri zevkle okuyan insanlar var. Demek ki sadece akıl esas değil, her okuduğumda aklım da istifade ediyor ama ruhen istifade ediyorum, kalben istifade ediyorum. Ondan sonra içtimai hayattaki karşılaştığım problemlere cevap bulmak suretiyle istifade ediyorum.
Evet.
Ondan sonra bu asrın en büyük hastalığı olan iman cihetiyle ben okudukça imanım artıyor diyen biz yüz binlerce insan gördük elhamdülillah. Biz de kendimizde de bunu bizzat yaşamışız, tecrübe etmişiz. E bunlar acaba bir iki kez daha okuyabilir miyiz diye sabırsızlanırsa o zaman ne diyeceğiz? yirmi defa okumuş, otuz defa okumuş. Ya biraz daha devretsem. Ya ömrümüz geçti ama Risaleleri anlamadan geçiyoruz. Oysa anlamış, ciddi manada anlamış. Ama daha da anlamak, daha da arttırmak, daha da imanını inkişaf ettirmek için ciddi manada hahişkar olan, aşkla, şevkle bunlara sarılan ciddi bir kitle var yani. Bu göz ardı edilemez. Buradan anlaşılıyor ki Risale'nin kendine has ve cazip bir söz dilimi, yani bir söz dizimi, yani sentaksı vardır ki üniversite gençliğinden avam bir vatandaşa kadar herkes okuyor.
Evet.
Hatta öyle bir şey ki hani samimi insanlar daha çok anlıyor. Ben mesela bazılarından bizzat yüz yüze görüşmekle, bazıları da televizyonlarda, çeşitli sosyal medyada onları dinlemekle şöyle bir şey duyuyoruz. Bakıyorsun adam profesör. Hem de tarih profesörü. Hem de Osmanlı arşivinin içerisinde de epey bir vazife almış insanlar. Adam diyor ki ya diyor bu risaleler diyor anlaşılmaz eserler diyor. Bak adam aslında Osmanlıca'ya hakim.
Bak. Ondan sonra literatüre hakim. Bir de okumuş, ciddi manada bir seviyeye gelmiş. Profesör olmuş hem de o alanın. Hadi tıp profesörü olsa diyeceğim şey yok. Tarih profesörü televizyonlarda boy gösteriyor. Ya ben bizzat duydum. Risaleler zor anlaşılır eserler dedi. Ortaokul talebesine diyorum ki gel seninle bir iki paragraf okuyalım. Okuyoruz. Anlamadığın yer var mı? Bir iki kelime çıkıyor. Onlar da söylediğin vakit paragraf tümden çözülüyor. Ne demek? Samimiyetle okudun mu Allah sana açıyor. E, ben bizzat bir alim, ismini söylesem bütün Türkiye biliyor. Bir alimden duydum ya. Risaleler ağır eserlerdir. Onun için anlayamıyoruz. Onun için okuyamadım diyen alim var mesela. Alimler var. Biz onlara bir şey demiyoruz, hürmet ediyoruz. Ama burada Risale-i Nur'un anlaşılmamasının temel sebebi yine muhatabın bizzat kendisidir. Biz kendimizi anlayacağız diye bu manada biraz e, organize etsek içimizi, değil mi? Psikolojikmen kendimizi hazır hissetsek okuduğumuzu, anladığımızı ifade edeceğiz. Ben yıllarca medresede hizmette kalan birisi olarak diyorum ki çok arkadaş gördük. E, ben anlayamıyorum diyor. Gel kardeşim oku, anlamadığını söyle. Birinci cümleyi okuyor. İkinci cümleyi okuyor. Üçüncü cümleyi okuyor. Anlamadığı bir iki kelimeye çıkar ya çıkmıyor yani. Demek ki anlaşılıyor. Ha biraz daha gayret, gayret etse anlamıyorum diyen insan anlatmaya başlayacak.
Hmm.
İzah etmeye başlayacak. Açıklamaya başlayacak yani. Değil mi?
Evet.
Sıradan bir vatandaşa bir tıp, tıp kitabı verseniz hiçbir şey anlamayacaktır. Bizim bazı insanımız da böyledir. Dolayısıyla onlara öyle yabanileşmişler ki ecdadımızın, büyüklerimizin konuşma tarzından, kullandığı kelime ve kavramlardan öyle bir yabanileşmiş ki sanki bir tıp kitabını avam birisine verir gibi e, anlamayacak bir duruma bu manada maalesef gelen insanlar olabiliyor. Demek ki burada biraz gayret lazım, biraz çalışma lazım, e, biraz da samimiyet lazım, değil mi?
Evet.
Ta ki Cenab-ı Hak o e, risalelerin içerisindeki hazineleri muhataba açsın. Üstad Hazretleri muhakematta güzel bir ifade kullanıyor. Siz de onu bilirsiniz. E, Nazenin hakikatlarının mehri dikkattir diyor. Mahzenleri de kalbin süveydasıdır diyor. Dolayısıyla biz risaleleri öğrenmek istiyorsak, okumak istiyorsak biraz da mehir olan dikkati vermemiz lazım ki onlara sahip olalım yani.
Evet. O bahsettiğiniz profesörler vesaire ilim adamları, onlar daha çok tenkit nazarıyla bakıyorlar.
Mesela.
Kendi ilimleriyle onu okudukları için Risalelerde acaba bir yanlış var mı?
Evet.
Muhalif bir şey var mı diye baktıkları için tenkit nazarıyla bakan da istifade edemiyor bu noktada.
Edemiyor tabii.
Evet, demek ki Risale-i Nur'da söz dizimi bozukluğu yok. Öyle bir şeyden söz, söz edemiyoruz.
Yok. Kendisine mahsus bir söz dizimi var yani.
Evet.
Kendisine mahsus.
Yani günümüz insanının alışık olmadığı bir şey var.
Evet.
Mesela bazen bir paragraf bir cümle olabiliyor.
Evet.
Ee, bazen bir sayfada bir mesele anlatılıyor.
Evet.
Onun için e, alışık olmadığımızdan alışmamız gerekiyor.
Evet, alışmamız gerek.
Evet, Allah razı olsun.
Amin.